Oğlum bakın duygusallık, aşk bunları öğrenin bak. Hayatın her döneminde insanlar hissediyor. Aşkı hissediyor. Bu şey bekliyor herhalde, zamanlayıcı var ya, fotoğraf aynen. Onu aldılar zannediyor, fotoğraf çekecek diye bekliyor ama videoda kaldı herhalde.
Adam, adam.
Tövbe yarabbim.
Oğlum abla sanki nefes almıyor gibi ya. He?
<laughs>
Ablanın yaşadığına emin miyiz?
Hayır abla bir de romantizmi yani bakıyor abinin mesela bakıyor yani. Abi başka yere bakıyor, gördünüz mü? Dikkat edin.
Abinin konuyla bir alakası yok gibi.
Adam, adam.
Ya aynen abi silah zoruyla duruyor sanki.
<laughs>
Abi alıya bakıyordu, böcek geçti herhalde alıdan amına koyayım. Tepki o. Abi öyle demeyin, insanların mutluluğu yani. Ben böyle insanları görünce mutlu oluyorum.
Adam, adam.
Öyle mi?
Ben bu çocuğu geçen gün Instagram'da gördüm. Çocuk yürüyor chat, tamam mı bu çocuk? Aynen bu TikTok'un yeni belası. Kaşta piercing, kaşları Cristiano Ronaldo gibi alınmış. Bir de buna herhalde şöyle bir beyanatta bulunmuşlar. Sen çok tatlısın falan demişler büyük ihtimal.
Aynen dilini falan çıkarınca.
Çocuk böyle yapıyor işte, yürüyor yürüyor. Yapıyor böyle, dilini çıkartıyor amına koyayım. Yani bu çocuğu görünce cringe damarlarım patladı.
Adam, adam.
Bugün gündeliğe de düşmüş. Bak mesela şöyle yapınca tatlı olduğunu zannediyor çocuk. Aynen.
Yazık.
Adam.
<laughs>
Niye vurdu? Çocuğun başka TikTok'ları var mı ya? Allah aşkına biraz cringe damarımı patlatmak. Kurt adam mı bu?
Kurt adam.
Kurt adama bak. Kurt adamın piercing takmış amına koyayım.
<chuckles> Kurt adam dil çıkarıyor.
Dur bakayım.
Edirne'den Kars'a, Jüpiter'den Mars'a, yerin dibine gömdüm ne kadar yavşak varsa.
Dayı niye dilini çıkartıyor? Abi Allah aşkına biriniz cevap versin. Yani bir şey soracağım. Değerli kadın kardeşlerim, ablalarım, bir erkek dilini çıkarttıktan sonra hani tatlı mı oluyor?
Belki fotosentez yapıyordur abi.
Amına koyayım iguana gibi silah çekmeye çalış. Kurbağa amına koyayım yani ne yapıyorsun güzel kardeşim sen ya? Açıklamaya bak, dil çıkaran çocuk.
Gülse sadece anlarım hani ben şu şekilde.
Oğlum bu bunun özel skill'i mi? Mesela Guiza gol attıktan sonra şöyle yapardı amına koyayım. Bu da TikTok'ta diğer TikTok'un mi yapıyor abi? Anlamadım ki.
Abi o şarkı var ya, bir gülüşüm bile yeterdi bana diye.
Evet.
O şarkının orijinalini attım en alta, bir baksana bir.
Hangi şarkı? Ben şimdi bilmedim de öyle geçiştireyim dedim seni.
Bu en başta dil çıkarıyor ya.
Tamam siktir et ya, çıkartıyorsa çıkartıyor. Ne yapalım? Kimse sinirim bozuldu zaten.
Tamam işte O şarkının orijinali çok farklı bir şey de.
Tamam dinleriz, olabilir. Efe Altın kardeşim video kabul etmiyoruz be, gözünü seveyim. O işe bir kere girdik mi Efe yayının tilla sikiliyor. Aynen herkes video atmaya başlıyor. Kadir buradan tam ekran Ecem'i çok sevdiğimi söyler misin? Gel lan Kadir, seni severim. Seni severim. Ecem, Kadir seni çok seviyor. Kadir amına koyayım, tamam kestim orasını, al götür artık. Ha. Orasını al götür. Ne yapayım? Yapayım amına koyayım. Mekikal Serhat'ın Maldiv'i o kadar olur. Aynen Serhat Maldivi diye ataya attı herhalde bize. Orası da amına koyayım. Aynen.
Samandağ abi atay.
Saman, aynen. Arsuz. Nightcore al bir tane daha video geldi. Video izlemiyoruz arkadaşlar. Teşekkürler. Erdem 1907 Maldivler'de TikTok çekersin artık. Götümü sikseler TikTok çekerim. Demeyelim. Dilimin ucu. Belli olmaz bu işler.
İyi döndün abi, iyi döndün ama.
Bu işler belli olmaz. Belli olmaz güzel kardeşim. Biraz daha izlersem bunun dilini götüne sokacağım. Adresi varsa cenazesini kaldırmaya gideceğim. Ulan ben. <laughs> Biçe amele sümüğü gibi yapıştırıyor. Ya benim sinirlerim bozuluyor böyle çocukları izleyince. Yani abi biz erkeğiz ya. Yani tamam evet eyvallah günümüz çağ modernlik falan da dil çıkararak da video çekmeyin amına koyayım. Sen kurbağa mısın ya, sinek kovalıyorsun. He, ne bu amına koyayım ya. Zehra Yol ağzına fırıncı küreği yok ıslak banyo terliğiyle bir koyacağım ağzının ortasına amına. Yani. Neyse. Torpil şakaları severiz.
Adam.
Yazık altına sıçacak şimdi. Nightcore bunlar günümüzün modern. Ya o küfür yok. Şahsi küfür yok. Sonra tazminat davası açıyorlar amına koyayım. Ananı sikeyim ben daha çok korktum. Reis oraya torpil mi konur amına koyayım ya. Oğlum harbi çok korktum. Anam çiçek var ama. Ananı sikeyim.
Oraya atma abi.
Oğlum dayı ölecek, yapmayın lan.
Eyvah. Ananı sikeyim.
Adam.
Abi çok iyi ya. Yalnız patlatılan taraf da hep aynı tepki. Ananı sikeyim. <laughs> Yapmayın oğlum, yaşlı insanlara yapmayın ya. Ben babama böyle bir şaka yapayım, babam torpili götüme sokar benim bak.
Karagümrük'e selamlarımızı gönderelim. Ben Karagümrük'te büyüdüm. Çok teşekkürler. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum. Bütün tarafa selamlar. Bütün yurdumuzun her köşesine bizleri izleyen herkese Avrupa.
Ananı sikeyim ya. Oğlum yaşlı insanlara yapmayın.
Böyle yapmakla bir şey anlanmaz baban. Anlanmaz.
Ha, yazık. Sövdü. Eyvah. Tam da götünün dibine attı onu, biliyor musun? Videoyu mikrodalgayla mı çektiniz? Bu nasıl bir görüntü kalitesi amına koyayım ya?
4'e 3 CS oynarken değil mi bu?
Bu videoyu neyle çekmişler?
Tamam lan. Oğlum bende olsa sıkıntı yok. Karşılıklı atışırız da şimdi böyle tek bir Selim abi bak geçen de aynısını yaptın. İndir şunu. Reklam yapacaksın sen bize. At lan at, kamerayı çektim. Biraz artist yapalım. Bas amına koydum. Yak.
Sıkıntı.